Üniversite öğrencisi Pınar. Tüm Türkiye ondan iyi bir haber almak için dua ediyordu ama olmadı. Genç kızın cansız bedeni ormanlık alanda bir varilin içerisinde toprağa gömülü halde bulundu. Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Akyaka mahallesinde yalnız yaşıyordu Pınar Gültekin. Beş gün önce sırra kadem bastı. İstanbul'da yaşayan aile kızlarına ulaşamayınca ekiplerden yardım istedi. O günden bu yana herkes Pınar'dan bir iz arıyordu. Genç kız en son ilçe merkezindeki bir alışveriş merkezinde görülmüştü. Yanında da bir kişi vardı. Bir süre oturduktan sonra o alışveriş merkezinden yanındaki kişiyle birlikte ayrıldı. Bunun üzerine ekipler o şüpheliyi gözaltına aldı. Ardından itiraf geldi. Gözaltındaki zanlı genç kızı öldürüp ormanlık alana gömdüğünü söyledi. Bölgede arama yapan ekipler Pınar'ın cansız bedenini bir varilin içerisinde toprağa gömülü halde buldu.